200 El-Kaide militanı özel tahsis edilen Anadolu Jet uçağıyla Hatay Havalimanı'na getirildi. Uçaktan inen militanlar uçağın merdivenlerine yanaşan 15 minibüsle havaalanından götürüldü. Bu olayın görgü tanığı CHP Hatay Milletvekili Mehmet Ali Edipoğlu havaalanında neler yaşandığını ulusal kanala anlattı.
Bu uçaktan 200 civarında bıyıksız sakallı tipik El-Kaide militanı indi.
Bu sözler CHP Hatay Milletvekili Mehmet Ali Edipoğlu'na ait. Edipoğlu 200 El-Kaide militanının Türk Hava Yolları'nın yan kuruluşu olan Anadolu Jet'le Hatay Havaalanı'na getirildiğini söyledi.
Yani 7 Aralık gecesi saat 23.50 sıralarında Hatay Havaalanı'na tarifesiz bir uçak, yani normal rutin uçuşların dışında Anadolu Jet'e ait bir uçak indi.
El-Kaide militanlarının özel uçakla getirilişine şahit olan Edipoğlu, Hatay Havaalanı'nda yaşananların rutinin dışında uygulamalar olmasına dikkat çekti.
Rutinin dışında bir gelişmeydi dün Hatay Havaalanı'nda yaşananlar ve aprona kesinlikle özel aracın, sivil aracın girmesi yasak olan aprona, yani uçağın yanına kadar Kırıkhan hattında çalışan 15 adet minibüs uçağın merdivenlerine kadar yanaştı ve bu inen El-Kaide militanlarını minibüslere bindirerek bölgeden ayrıldılar.